Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Piri Reis hakkında 10 bilgi. Asıl adı Muhyiddin Piri Bey'dir. Gelibolu'da doğmuş, Kahire'de ölmüştür. Aslen ailesi Karamanlıdır. Piri Reis 1481'de Akdeniz'de korsanlık yapmakta olan amcası Kemal Reis'in yanında denize açıldı. 1487'de amcası ile birlikte İspanya'daki Müslümanların yardımına gitti. Akdeniz'de yaptığı seyirler arasında gördüğü yerleri ve yaşadığı olayları daha sonra Kitab-ı Bahriye adıyla dünya denizciliğinin ilk kılavuz kitabı olma özelliğini taşıyacak olan kitabının taslağı olarak kaydetti. Piri Reis 1511'de amcasının bir deniz kazasında ölümünden sonra Gelibolu'ya yerleşti. Gelibolu'da kalıp haritaları ve kitabı üzerinde çalıştı. Bu haritalardan ve kendi gözlemlerinden yararlanarak 1513 tarihli ilk dünya haritasını çizdi. Piri Reis haritasını padişaha sundu. Günümüzde bu haritanın bir parçası mevcuttur. Diğer parçası kayıptır. Bazı tarihçilere göre Osmanlı padişahı dünya haritasına bakmış ve dünya ne kadar küçük demiştir. Sonra da haritayı ikiye bölmüş ve biz doğu tarafını elimizde tutacağız demiştir. Padişah daha sonra 1929'da bulunacak olan diğer yarıyı atmıştır. 1513 ve 1528 yıllarında Piri Reis bu devirde Batı tarzı coğrafyacılığın öncü konumundadır. Piri Reis, Kanuni devrinde 80 yaşındayken Aden şehrinde Arap isyanını bastırmakta başarılı olduğu için kendisine yeni bir görev verildi. Süveyş'ten donanma ile Basra'ya gidip buradaki 15.000 askeri ve diğer gemileri de yanına alarak Hürmüz Adası'nı ele geçirmesi istendi. Piri Reis kendisinden iki kat sayıca fazla Portekiz gemisini burada yenmeyi başardı. Savaştan kurtulup kaçan kimi Portekizliler Hürmüz Adası'nda kaleye sığındı. Kalenin etrafı sarıldı. Fakat buradaki Portekiz garnizonu hazırlıklı olduğu için işgal edilemedi. Kuşatma kaldırıldı. Bazı tarihçiler bu kuşatmanın kaldırma nedeninin Piri Reis'in Portekizlerden rüşvet alması olduğunu iddia ederler. Bölge halkının Portekizlilere yardımı üzerine kızan Piri Reis burayı yağmaladı. Bu yağma onu idam sürecine götüren olayı başlattı. Kanuni Sultan Süleyman'ın fermanı üzerine 1553'te Kahire'de boynu vurularak idam edildi. İdamında Hürrem Sultan'ın kıskanması üzerine Kanuni Sultan Süleyman'ın aklına gelmesi sebep olduğu rivayeti de vardır. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.